Siz, siz bana dişimizi kamıştıran
Çıkmadı.
Kiraz.
karpuz söyleyin.
Kiraz, ekşi.
Öyle karpuz yok abi.
Karpuz.
Karpuz abi.
Gitti puanlar.
E tamam, benim dişim kamaşıyor ama karpuzda.
Benim de şeftalide oluyor.
Al.
Hayır, benim de şeftalide oluyor abi.
Ya ben bir şey söyleyeyim gerçekten.
Farklı toleranslar mı söyleyelim?
Emel bilecek bak.
Kiraz de kız.
Tam onu diyecektim ya.
Abi vişne çıkmadı, ne kirazı ya?
Vişne bile kamıştırmıyor.
Kiraz olur mu ya?
Ya kamıştırmıyor mu vişne ya?
Kiraz kiraz.
Kamıştır.
Kiraz kiraz.
<laughs> Kamış, kamış ne ya?
Kamıştırıyor.
Salata de kız.
Hı- hıyar.
Hıyar de hıyar.
Hıyar ama...
Evet bir dakika evet.
He, e, hıyar.
Hıyar ama bir şey söyleyeceğim. Yüzüne baka baka hıyar olmadı ya.
Ama çok zarif söyledi.
Ne biçim sen Mali'ye hıyar mı diyorsun ya?
Yani yeter ki sen bana söyle. Bir daha de bakayım.
Bir daha.
Hıyar.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Kadın kadın söylüyor ya.
Ay Allah'ım kimse bana bu kadar güzel hıyar demedi.
Demedi değil mi?
Bak bak Allah aşkına bir daha de.
Bak bir daha söyler misin?
Hıyar.
Oo, oo, oo.
Nihat'a bakıp söyle.
Mali'ye nasıl bak?
Hıyar.
Bak gördün mü?
Allah seni kahretmesin.
Bak.
En iyi versiyon.
Mali'ye gelince hıyar, bana gelince hıyar. Aşk olsun ya. Git Ferman'a söyle, Ferman'a söyle.
Soruyorum. Hıyar.
Yok, yok, yok.
Ferman'a bak.
Ferman.
Ay, ne oldu?
Bir şey vardı ya.
Ya hıyarla salatalık birdir
Son şans.
Son şansınız,
zaten, aynıdır.
Aynı.
puanlar size geliyor.
Tamam, hıyarla salatalık bir mi
Olmadı bize geliyor.
İnşallah.
Mali?
Çünkü kimse bilemeyecek bunu.
Hı?
Karpuz dedikten sonra bu masanın bilme hakkı
Vişne geldin.
Ama karpuz.
yok.
Ya benim dişim kamaşıyor karpuz.
Kamaşıyor adam.
Karpuz hadi canım.
Gerçekten ya.
Ay ne var?
Nasıl bir
Sen yeme abi karpuz.
Şeftali de bari,
diş varsa.
Söylen.
O diş
şeftali.
Kamıştırıyor.
senin değil, takma diş demek ki. Ferman.
Tuz olabilir mi?
Tuz.
Tuz.
Meyve değil tuz.
Yiyecek diyorum.
Ha yiyecektin.
Meyve olmaz. Hayır.
O zaman şeftali diyelim.
Şeftali de şeftali.
Şeftali yarma.
Olabilir.
Yarma.
Olabilir.
Yarma.
Bütün puanlar turaj masaya.
Ya yalandan karpuz dedim makarna.
Bir dakika. Hiç kimse bilemedi. Seyircilerin arasından biri bilirse ben ona hediye vereceğim.
Ben söyleyeyim mi Mehmet Ali Bey?
Söyle. Muşmula yok.
Ben söyledim.
Söyledi ya yok.
İlk ben söyledim. Muşmula ve vişne çıkmadı.
Mango.
Tavşan mı? Yiyecek diyorum. Ayol. Gel hanımefendi. Hanımefendi biliyor. Bak. Gel.
Vallahi bildi ha.
Bak vallahi.
Helal olsun.
Ne dedi?
Kimsenin bilemediğini.
Bir şey soracağım.
Söyle bakayım.
Vişne
Kivi var mı kivi?
Sana yazıklar olsun.
muşmula nasıl
Tebrik ederim.
Güzel.
çıkmaz ya?
Ben de portakal
İnsan söyler
Çarşıya hediye.
Abi yüzün gözün dağılıyor
mi insan?
Buyurun.
vişnede.
Alkışlar.
Yavrum benim.
Malio nereye gidiyor?